iki bin on dokuzda biliyorsunuz bir <clears throat> e, ittifak yapıldı ve İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nu o neyin bir isim olarak girmişti ve e, hem DEM Parti, o zamanki ismi H D P, hem de İYİ Parti'nin desteğiyle o zaman kazanmıştı. Şimdi ben sizinle bir ortak kurarsam, ortaklık kurarsam, nasıl kurarım ortaklığı? Her şeyi ben alacağım diye bir ortaklık kurarsam siz ne yaparsınız? Bozulursunuz. Yani ortaklık olmaz. Şimdi burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığı zaman iki bin on dokuzda tabii ki bunu Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerine hamle ettiler. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu başardı, saha açıldı falan şeklinde e, söylenmişti. Ve bu durumda e, sadece kendilerinin kazandığını, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığını e, söylediler. Ben İstanbul geneli için söylüyorum, İstanbul için söylüyorum ama bu Ankara için de geçerli. Ankara'nın daha farklı dinamikleri var, daha farklı şeyleri var. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde benim bildiğim kadarıyla H D P'ye verilen veyahut da DEM Parti ismine verilen herhangi bir makam yok ama alt, alt taraftan tamamı birçok e, şey verildi. Yani kadro verildi. İlçe belediyelerinde de bildiğim kadarıyla bu garanti olan ilçe belediyeleri var biliyorsunuz hepiniz. Hı hı. Oralarda birer tane başkan yardımcılığı var. Yani H D P'ye ayrılmış veya Kürt e, demeyelim de çünkü Kürt e, değil, DEM, DEM'e ayrılmış e, başkan yardımcılıkları var. Şimdi bunların e, bunlar tabii ki yeterli gelmedi. Hatta e, mecliste e, H D P milletvekilleri bizim sayemizde orada oturuyorsunuz diye İYİ Partililere de salladılar ettiler. Yani sonuç itibariyle kimse bu ortaklıktan e, rahat değil, memnun ayrılmadı.
Memnun ayrılmadı. Evet, doğru.
Şimdi geldik iki bin yirmi üçe ve iki bin yirmi dörde. iki bin yirmi üçte de aynı şeyi yapmaya çalıştılar. Olmadı tabii ki Mayıs'ta. Şimdi iki bin yirmi dörde geldi. Ama iki bin yirmi dörde geldiği zaman tabii bütün şartlar değişti. Şimdi biraz önce şeye girdiniz. İzmir konusunda ben e, İzmir'de şu anda e, kamuoyu araştırmalarında dengelerin çok değişik olduğunu biliyorum. Hatta e, hatta C H P'nin, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eridiğini e, orada
Evet.
Bilgilendirirseniz seviniriz. Yani daha rakamlardan Zeki Hocam.
Yok yok, bazı anketlerde o şekilde.
e, ra, raka, rakam evet yani rakam olarak e, değil de eridiğini, hatta Hamza Dağ'ın e, birçok noktada bazı yerlerde tabii ileride olduğunu e, söylüyorlar.
Ben de takip ediyorum.
Aradaki e, farkın da çok büyük bir fark olduğunu, olmadığını zaten biliyorsunuz değil mi? yüzde otuz altı ile yüzde yirmi sekizdi. E, bunlar birazcık daha şey. Yani şimdi bu durumda eğer e, Tunç Soyer'in e, DEM Partisi'nin e, adayı olarak ortaya çıkacaksa, çıkarsa e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettireceği çok açık ve net olarak görünüyor. E, bu durumda e, Tunç Soyer'in ortaya çıkıp adayım deme şansı var mıdır onu bilemeyeceğim ama e, büyük bir ihtimalle çıkmayacak. Yani böyle
Bir de böyle bir şey kabul eder mi Tunç Soyer?
Yani DEM'den böyle bir teklif gelsin.
Yani siyaset bu. Siyasette her şey olabilir. Hatta yani siyasette bir saat bile çok çok önemlidir. Her türlü şekilde her şey olabilir. Yani DEM'den de kabul edebilir ama şu aşamada çıkacağını zannetmiyorum. Yani bazı şeylerden dolayı, bildiklerimizden dolayı ben çıkıp da orada aday olabileceğini zannetmiyorum şu aşamada.
Hmm.
Çünkü e, bazı e, tabii ki yani tabii ki tabii ki zararına olur.
Kendi zararına mı olur ilerisi için, onu mu demek istiyorsunuz?
Yani şimdi siz koskoca üç, Türkiye'nin üçüncü ilini yönetmişsiniz e, ve e, şu anda da ada, e, partiniz tarafından aday gösterilmiyorsunuz.
Peki.
Yani ondan sonra onun başına neler geleceğini artık ben düşünemiyorum. Ee, şurada e, bir e, ufak bir yönetim kurulu üyeliği yapıyorsunuz. Arkasından tam beş sene yargılanıyorsunuz.
Doğru.
Yani bu işler böyle <laughs> o kadar <laughs> kolay kolay bir şey değil.
Doğru.
E, o anlamda e, ben e, DEM'den aday olabileceğini zannetmiyorum. Şimdi e, DEM'e geldiğimiz zaman tekrar DEM'in hani e, aday çıkarmasıyla ilgili e, konuya geldiğimiz zaman şimdi bir sürü artık siyasi dedikodular devam ediyor. Yok efendim AK Partililer işte arka kapıdan görüşüyorlarmış da yok Cumhuriyet Halk Partililer DEM'le görüşüyormuş filan. Bakın arkadaşlar, bakın resmi olarak bir şey açıklanmadığı sürece bunların hepsi dedikodudan ibarettir. Yani e, şimdi e, gidin bakın mesela e, Diyarbakır'a, Şırnak'a veyahut da işte o bölgedeki e, kayyum atanan belediyelere gidin bakın. Bütün vatandaş kayyumlardan memnun. Bakın ben çok sık gidiyorum.
Evet.
Çok sık gidiyorum ve oradaki vatandaşlarla görüşüyorum. Ya arkadaş sen diyorum tamam yani bunu ne yapıyor? Diyor ki ben diyor çok memnunum diyor. Niye? Çünkü niye gelen para, yani İller Bankası'ndan gelen var, toplanan vergiler var. Bunlar ne, niye harcanıyor? Vatandaşa harcanıyor. E gidin bakın Diyarbakır'a, cennet olmuş Diyarbakır. Artık insanlar orada turizmin e, ve paranın e, keyfini almışlar. Yani bakın Diyarbakır'ın birçok yeri hakikaten çok güzel olmuş. Diyarbakır'da da çok böyle e, çok sevdiğimiz güzel bir valimiz var. Sayın Ali İhsan Su. Çok e, sevdiğim bir abimdir kendisi. Yani orada hakikaten çok da güzel de hizmetler yapıyorlar şu anda. Belediye hizmetleri de çok çok iyi gidiyordu. E peki kardeşim sen bunu bu DEM Parti veyahut da H D P kazandığı zaman e, İçişleri Bakanlığı durup dururken gelip gel bakalım tamam senin belediyeni ele alalım, gel bakalım senin hemen belediyeni kayyum atalım demiyorlar herhalde. Neden, neden bakıyorlar? Sayıştay'ı var, bilmem nesi var, gidiyor. Belediyenin içerisinde araştırmalarını yapıyor. Bakıyor ki paralar konusunda başka bir yere aktarım var. Hı hı. Vatandaşa değil de başka bir yere bir aktarım var. Onun üzerine ne yapıyor İçişleri Bakanlığı? El koyuyor. Diyor ki böyle böyle diyor. Ve ondan sonra da orada yani e, bildiğim kadarıyla elli küsür e, belediyede e, evet. kayyum var şu anda. Yok efendim işte AK Parti görüşüyormuş da kayyum atanmayacak mı? Ya kardeşim tamam biraz önce yani Coşkun Bey'in dediği gibi yani devlet eğer var ya gördüğü yerde lüzumu hissettiği anda istediği şekilde alır. Belediye başkanını da alır. Başka birisini de alır.